Pazar günü tekrar sandık başına gidiyoruz. Türkiye'yi cehenneme çeviren bu iktidarı göndermek için oy kullanacağız. Barış hayalimizi elimizden almak isteyen iktidara itirazımızı belirteceğiz. Umudumuzu büyütmek, Türkiye'ye nefes aldırmak için oylar Kılıçdaroğlu'na.
Gelek hevalno. Ben buradan e, Kürt halkını e, yirmi sekiz Mayıs'ta Kılıçdaroğlu'na oy vermeye davet ediyorum. Bu sadece Kürt halkının değil, Türkiye halklarının yeniden demokrasiyi inşa sürecidir. Biz e, mücadelemizin ilk hedefi olarak e, tek adamı göndereceğiz diyoruz. E, başarılar, serkeftin.
Merhaba, insanların inancı, kimliği kaynaklı ötekileştirilmediği, haklarının gasp edilmediği, demokrasinin, adaletin ve barışın sağlandığı bir ülkeyi inşa edelim. Evet, tarihi bir seçim, ayrım çok net. Bir taraftan bize karanlık vaat eden bir ülke, diğer taraftan aydınlık bir gelecek. Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, Çerkeziyle inşa edeceğimiz demokratik cumhuriyetin olduğu bir ülke yaratma umudu var. Bu umudu hep birlikte büyütelim.
Gelê hevala mordema, no seçim seba ma, septanê domananê ma, septanê cêniyanê ma, gelê septanê gelê millet gerê ma şimi sandığanê xo wayir vecime. Bu seçim biz kadınlar için çok önemli. Kadın düşmanı politikalara karşı, özgür yarınlar için ve Türkiye halklarının kardeşliği için sandığa git.
yirmi sekiz Mayıs seçimlerinin bir referandum niteliğinde olduğunu biliyoruz. Hiçbir siyasi hesap ve çıkar, yoksul ve emekçi halkların, gençlerin ve kadınların geleceğinden daha kıymetli olamaz. Toplumsal hafızanın kapatıldığı, kadın iradesinin gasp edildiği bu tek adam rejimine son vermek için sandığa gitmek zorundayız ve bu demokratik değişimin kapısını aralamak zorundayız.
Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının biz kadınlara değiştireceğiz. yirmi bir yıllık zulüm iktidarının tek rejim adamı sandıkta kadınlarla gerileteceğiz.
Bizler Ötekilerin Gündemi olarak gazeteciler, yazarların, emekçiler olarak yirmi sekiz Mayıs için çağrı yapıyoruz. Pazar günü sandık başına gidiyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu'na vereceğimiz oy anlamı barıştır, demokrasidir, özgürlüktür. Basının üzerindeki sansürü hayır demektir. Belediyelere atanan kayyumlara hayır demektir. İhraç olan insanlarımızın işlerine iade etmek demektir. Herkesin eşit yaşamak demektir.
Krizlerin, bütün krizi, ekonomik kriz, sosyal kriz, bütün krizlerin çözümü demektir. Aynı zamanda Kürt sorunun kalıcı çözümü demektir. Oyumuza bu şekilde sahip çıkmamız, oyumuzun anlamı budur. Sayın Kılıçdaroğlu'na vereceğimiz oyun anlamı Kürtler olarak, halklar olarak, demokratlar olarak, sol sosyalistler olarak bizim verdiğimiz oyun rengi bu şekildedir, bu şekilde okuyoruz.
Değişimin ve dönüşümün adresi sensin. Umudunu kaybetmediğini, hala mücadele ettiğini hem kendine hem de sana zulmedenlere gösterebilmek için pazar günü o sandığa.